Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakan ve kıymetli misafirler. Türkiye Cumhuriyeti ile Pakistan İslam Cumhuriyeti arasında müzakere edilen anlaşmaların imza törenine başlıyoruz. Karayolu mühendisliği alanında teknik işbirliği mutabakat zaptı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti adına Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Adil Karaismailoğlu.
Republic of Pakistan, His Excellency Mr. Bilawal Bhutto Zardari, Minister of Foreign Affairs of Pakistan. And the Islamic Republic of Pakistan signatories, on behalf of the Republic of Turkey, Minister of Trade, His Excellency Mr. Mehmet, Republic of Pakistan, His Excellency Mr. Syed Naveed Qamar, Federal Minister.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti adına Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nurettin Nebati. Pakistan İslam Cumhuriyeti Hükümeti adına Dışişleri Bakanı Sayın Bilawal Bhutto Zerdari. Konut alanında işbirliği yapılmasına dair mutabakat zaptı.
Memorandum of Understanding between the Ministry of Environment, Urbanization and Climate. Signatories on behalf of the Republic of Turkey, Minister of Environment, Urbanization and Climate Change.